Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle parmak boyası yapacağız. Nasıl yapılır? Onu öğreneceğiz. Hemen açayım. Ne renklerinin ne olduğuna bakalım. Sarı, beyaz, beyaz, mavi, sonra gri, siyah benziyor buralar. Ama aslında rengin gerçeği bu. Yani siyah. Siyah. Sonra yeşil. Sonracığıma işte toz pembeye benziyor. Ama aslında gerçek rengi kırmızı. Niye böyle hiç anlamadım. Belki ben bunun rengini bu sanacağım. İçindeki. Evet. Renklerimiz böyle. Şimdi parmak boyası nasıl yapacağız? Onu öğreneceğiz. Şimdi ben diyorum ki böyle. Bir dakika. Bunu yine şey böyle ama olsun. Evet. Şimdi şuraya koyayım. Evet. Evet arkadaşlar, kısa bir kestik. Şimdi ben diyorum ki parmağı tek tek böyle boyayayım. Sonra pat diye yapıştırayım ama hepsini tek tek yani. Böyle tek tek yapacağım hepsini. Sonra bam yapacağız. Evet, boyayalım. Hepsini açayım ya. Şöyle arkadaşlar bir dakika. Hepsinin rengi de güzelmiş. Tek tek hepsini açayım, tak tek bandırayım. Şöyle. Son siyah kaldı. Evet. Kapaklarını da şuraya koyayım. Evet. Yapalım. Yeşilde kalmışız. Şimdi tek tek şöyle boyayalım. Şöyle. Biz yeşil oldu bayağı. Şöyle. Evet. Elimiz bayağı mavi oldu. Sonra hangi renk? İstediğin bir renk var mı?
Sarı.
Sarı mı?
Evet.
Sarıyı da hiç sevmezsin ki.
<laughs> Şu an çok istedim.
Aa, elime bulaştı. Sarı.
Evet. Saç şey güzelmiş ya. Kapaktan görünüşü güzelmiş içindeki. Bak. Gördün mü? Çok güzel oldu. Takım belirtmek istemiyorum. Evet. Beyazı da böyle yaptık. Şimdi ben diyorum ki tek tek hepsini bandırayım böyle. Renkleri karıştırayım. Mantıklı mı? Olmuyor mu? Bak kırmızı ile şeyin rengi böyle oldu. Başka ne yapsam? Mavi. Kırmızıyla beyazı yapayım. Kırmızı. Gelmiyor. Aa, kötü oldu. Daha güzel oldu. <laughs> Elim yanlışlıkla ona değdi. Aa, bir tane şey vardı. Keşke onu yapsak. Hatırlıyor musun? Bu videodan sonra onu yaparsın. Evet arkadaşlar, biraz daha yapayım, yapıştırayım sonra. Başka. Bak. Renk karıştı. Renkler çıldırıyor. Hoppa. Evet. Renk çılgını. Arkadaşlar. Şöyle oldu. Kırmızı, lacivert, yeşil ve sarımsı oldu biraz. Evet arkadaşlar. Bence ne yapayım? Böyle böyle atayım. Olmaz mı? İstemiyor mu? Tamam. <gasps> Elbiseme geldi. Evet arkadaşlar. Yapıştırıyorum artık. Şöyle yapalım da. Böyle bazı YouTuber'lar yapıyor. Ah, düşmüyor. Evet, yapıştırıyorum. Hadi bakalım, çekiyorum. 1, 2, 3.
<laughs>
Değişik oldu. Şurası.
Beyaz renk hiç belli olmadı sanki.
Ben beyazı ilk baştan aldım.
Çok güzel oldu.
Ah. Bir dakika. O da güzel.
Kesinlikle.
Hop. Bu rengi bunu alıp atalım. Karıştır ya, ne olacak? Bak.
Çok güzel oldu.
Hop hop hop. Şurası. Şurası çok güzel. Şurayı çeksin özellikle. Şurayı. Arkadaşlar bakın. Turkuaz, lacivert, pembe, yeşil, sarı. Biraz açık yeşil, yani tam yeşil olmuş böyle. Şu. Ah. Şuraya ne oldu?
Evet. Elimiz bayağı battı yani.
Çok güzel görünmedi mi şurası?
Neresi? Şura.
Şurası. Aşağısı.
Bu. Buralar.
Evet.
Ne yapalım buldum şura. Şura.
Evet, çok güzel göründü bence. Şu şekle bakar mısın?
Biraz şurası. O benim elimin şey. Hani böyle hayvanların tüyleri böyle renk çıkartır ya.
Evet. Muhteşem olmuş.
Aslan. Ya bu kötü, bu kötü. Bu kötü, bunu beğenmedim. Şu renk, elimin renklerine bak hatta.
Rengarenk oldu ellerin.
Ringo ringo ringo. Normal böyle.
<laughs>
Zombi. Aa, renk karışmadı. Hadi bakalım. Karışacak. Karışmadı. Gerçekten karışmadı şu an. Hop, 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 hop. Başka ne renk? İstediğin başka renk var mı?
Mavi.
Ha, en kötü. Normalde en sevdiğim renk. Neden bu kadar kötülediyse?
Biraz da beyaz alabilir misin?
Bir dakika. Beyaz. Beyaz. Beyazın rengi. Bence renkler karışmıyor. Ben parmağımı sokuyorum. Bu oluyor. Elim bayağı boyanmış. Ama yine de renk almıyor onu. Hop. Başka rengi de alayım. Hop. Karışsın isterseniz. Şöyle. Hop. Arkadaşlar rengine bakıyorsunuz değil mi? Evet. Rengi böyle oldu. Şuraya bak. Burası çok değişik oldu. Aslında bunu iple böyle şey yapsak mantıken şöyle çekiyorlar biliyor musun? Onu yapalım mı?
Yapabiliriz. Çok güzel olmadı mı?
İpi böyle alırsın, böyle böyle dolaştırıyorsun.
Ama o Ebru sanatı için geçerli. Parmağına bakabilir miyim, baş parmağına?
Evet arkadaşlar.
Kapatır mısın baş parmağını? Çok merak ediyorum. Şu yukarısında bir şeyler görmüştüm.
Ne taraf? Şu taraf.
Kapat baş parmağını. Baş parmağını kapat.
Nasıl kapatayım anlamadım.
Baş parmağın hangi parmak?
Bu.
Baş parmağın.
Ha pardon bu. Renk karışıyor. <gasps> Şuraya
Çok güzel görünüyor.
bak şey bulanık gözüküyor biraz. Üstüne bassana kamera. O tarafa şu tarafa. Heh. Açıklaştır. Evet şimdi rengi bandırıyorum. Hadi bismillah.
Hadi. Evet. Ablam aslında bunu şey diye aldı. Ablam böyle ellerini şey yapıyor arkadaşlar. Tükenmez kalem alıyor, böyle çıkmayan kalemi alıyor özellikle. Zor çıkan kalemi alıyor. Sonra eline boyuyor. Çıkartırken zorlanıyorum. Sonra niye yapıyorsun diyorum. Bir şey demiyor. Mor renkler çok güzel karışmadı mı? Renkleri karıştırayım ya.
Sen bilirsin.
Valla. Ama böyle dökeyim hepsini.
Evet, sen bilirsin. Onu da başka zaman yaparız istersen. Şimdilik arkadaşlara veda edelim.
Arkadaşlar şunu biraz bir bekle. Şöyle. Ablam biliyor böyle işte. Gördün mü? Hop. Hop. Gördün mü?
<laughs>
Beyaz kötü oldu. Şu renklere bakın. Burası güzel mi?
Hepsi çok güzel.
<gasps> Buraya bak. Şuna bak. Şunu görüyor musun?
Evet.
Bir şey olmadı.
Artık arkadaşlara veda edelim.
Evet. Rengini de kötü ettik şimdi. Evet arkadaşlar. Videonun kapatma vakti geldi. Eğer bu video güzel diyorsanız daha fazla yapabilirim yani. Rengini aldırmayın. Rengine biraz biraz koysak. Evet arkadaşlar. Videoyu kesiyorum artık. Yarına belki gelir belki gelmez. Evet. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşürüz.